Arkadaşlar merhaba. İkinci bölüm test dört Ö S Y M tipi ikinci sorulara başlıyoruz. Ö S Y M tipi iki testi. Birinci soruyla başlayalım. Şekildeki gibi on üç çekmeceden oluşan bir dolap yüzler, onlar ve birler basamağını gösteren üç bölmeye ayrılmış olup her bölmede açılan çekmecenin numarası üç basamaklı bir sayının her bir rakamının hangi basamakta olduğunu göstermekteymiş. Örnek dört yüz otuz iki. Bu dördüncü, bu üçüncü, bu da ikinci demek istiyor. Bu şekilde modellenebiliyormuş. Buna göre bu dolapta her bölmeden yalnızca bir çekmece açılarak on ikinin katı olan üç basamaklı kaç sayı modellenebilir? Bir kere on ikiye bölünmesi demek dörde ve üçe bölünecek anlamına geliyor. dörde bölünecek şekilde son iki basamağı eğer onlar basamağındaki o ilk çekmece açılırsa on ile başlayacak şekilde on iki ve on altı var. E burada on altı yazamayız. on iki yazabiliriz. iki ile başlayacak şekilde ya yirmi ya yirmi dört. yirmi yazamayız, yirmi dört yazabiliriz. üç ile başlayacak şekilde otuz iki, otuz altı yazılabilirdi ama otuz altı buradan çıkmaz. Buradan otuz iki çıkar sadece. Dolayısıyla bunun önündeki kısmı yüzler basamağını istediğimiz gibi doldurabiliriz dörde bölünmeye göre, ama üçe bölünmeye göre rakamların toplamı üçün katı olması lazım. Şimdi bu ikisini topladık üç. O zaman burası üç olmalı ki üçün katı olsun. Bunları topladık altı, üçün katı. O zaman yine buraya üç vermeliyiz ki üçün katı olsun. sıfır veremiyoruz. Burada bir de kaç tane vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, altı da verebiliriz arkadaşlar. üç de olur, üç yüz on iki de olur, altı yüz on iki de olur, üç yüz yirmi dört de olur, altı yüz yirmi dört de olur. Rakamlarını toplayınca üçün katı oluyor çünkü. Peki bu ikisini topladık beş. Rakamlarının toplamı üçün katı olması için, altı olması için buraya bir verebiliriz. bir de üç ekleyelim. dört verebiliriz. dört yüz otuz iki de olur. Kaç tane yazabildik? altı tane yazabildik. İkinci soruya bakalım. Rakamlarının sayı değerlerinin toplamına tam bölünebilen pozitif tam sayılara harşat sayıları deniyormuş. Örneğin yüz seksen sayısının rakamlarının sayı değerlerini topladık. bir, sekiz, sıfır, dokuz oldu. yüz seksen dokuza tam bölündüğü için yüz seksen sayısı bir harşat sayısı oluyor. Buna göre üç basamaklı birbirinden farklı üç harşat sayısının toplamı en az kaçtır? üç basamaklı en küçük harşat sayılarını arıyoruz. Peki yüz olur. Rakamların toplamı bir ve bire bölünür. yüz bir olmaz. yüz iki rakamların toplamı üçtür. üçe bölünebilir mi? Evet, rakamların toplayınca üçün katı olur. Bölünebilir. yüz dört, yüz üç olmaz. yüz dörde geçtim o yüzden. yüz dörtte rakamlarının toplamı beşe bölünmez. yüz beş desek altı oluyor. yüz altı olmaz. yüz yedi olmaz. yüz sekiz oluyor arkadaşlar. Rakamların toplamı bir artı sıfır artı sekiz dokuza bölündüğü için, dokuz olduğu için, dokuza da bölünebildiği için, değil mi? Rakamların toplamına da bölünür.
O yüzden üç sayının hepsini bulduk ve bunların toplamı da üç yüz on olur. Doğru cevap D şıkkı olur. En az üç yüz on yapabiliriz. Üçüncü sorudayız. Aşağıda beş bölümden oluşan bir soru bankasındaki bölümlerde bulunan test sayıları gösterilmiştir. Bir öğrenci bu soru bankasında her gün aynı bölümde bulunan testlerden üç tanesini çözmektedir. Öğrenci bu şekilde kitabı bitirmek istediğinde en son gün iki test çözmek zorunda kalmıştır. Buna göre öğrenci son günde çözdüğü testler hangi bölümde yer alır? Şimdi her gün üç tanesini çözüyor ya bak. Her gün üç tanesini çözerse bu üçe tam bölünebilir. Rakamlarını topla. Buradan hiç arta kalan kalmaz. Burası da bakın üçün katı. Burası da üçün katı. Burası da üçün katı ama beş artı altı burası on bir yapıyor. üçün katının iki fazlası, dokuzun iki fazlası. Yani en son iki test çözmek zorunda kalması için en son D bölümünü çözmesi gerekir. Dördüncü sorudayız. A B C üçgeni şeklindeki bir cismin A köşesinde duran bir kişi üçgenin kenarları üzerinde eşit adım aralıklarıyla yürüyerek A köşesinden C köşesine beş adımda, C köşesinden B köşesine yedi adımda, B köşesinden de A köşesine altı adımda varıyor. Buna göre A köşesinden ok yönünde harekete başlayan bu kişi üç yüz elli üç adım sonraki konumu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Peki beş burada attı, yedi burada attı, altı burada attı. Bunları topladığımız zaman beş artı altı artı yedi, on sekiz adımda yine tekrar olduğu yere geliyor. Yani periyot olarak tekrar olduğu yere gelmesi on sekiz adımda gerçekleşiyor. üç yüz elli üçü on sekize bir bölelim. Bir kere var on sekiz, kaldı on yedi. dokuz kere var diyebiliriz. yüz altmış iki olur. Kalana baktığımızda da on bir. O zaman on bir adım ileride olacağız. beş gittik. on bir olması için beş artı altı diye parçalayalım. altı daha gitmesi lazım. Şurada bir yerde olur altı adım daha giderse. Yani ne söylememiz lazım? B C kenarı üzerinde dememiz gerekiyor. C köşesine dört adım uzaklıkta mı? Hayır. B köşesine bir adım uzaklıkta mı? Evet. O yüzden doğru cevap E şıkkı olur. Beşinci sorudayız. Bir alışveriş merkezinde sahip olduğu kırtasiye dükkanı için birinci şekilde verilen listede yazılı ürünleri eksiksiz bir şekilde alan Büşra, kasiyere altı yüz T L verdikten sonra yazar kasada ikinci şekildeki gibi bir görüntü oluşmuştur. dört A bir ve B C D üç basamaklı doğal sayılar olduğuna göre bize bu ifadenin değeri soruluyor. Her ürünün birim fiyatı bir tam sayıymış. Şimdi bu tutarımız. kırk beş tane kurşun kalem aldık, yirmi yedi tane silgi aldık, yetmiş iki tane kalem tıraşı aldık. Hepsinin ortak bir noktası var mı? Dikkat ederseniz düşün. Kurşun kalemin fiyatı diyelim ki x olsun. Biz kırk beş x tutarında kurşun kalem aldık. Silginin tutarı y olsun, yirmi yedi y. Kalem tıraşın değeri de z olsun. Bir tanesinin birim fiyatı yetmiş iki z. Bunu eşiti dört A bir sayısına eşit. Şimdi farkındaysanız hepsi dokuzun bir katı. dokuz ortak parantezine alırsak beş x, üç y sekiz Z gibi bir şey elde ediyoruz. Yani kısaca burası dokuzun katı olacak. dokuzun katı olacaksa dört, bir daha beş. dokuzun katı olması için A'ya dört vermemiz lazım. dört verirsek dört, dört, bir, dokuz yapıyor arkadaşlar. Peki A'nın dört olduğunu bulduk. E, altı yüz T L vermiştik. altı yüz T L verip dört yüz kırk bir T L tutarında bir harcama yaparsak çıkaralım. dokuz, beş, bir yani yüz elli dokuz T L'de para üstü alırız. Para üstüne göre işte burası B, burası C, burası D. Bize soruda bakalım A'yı biz dört bulmuştuk. B'yi bir bulduk. C'yi beş bulduk. D'yi de dokuz bulduk. Topladık. Burası beş. beş çıktı. Bunlar birbirini nötrledi. Sadece dokuz kaldı. O yüzden doğru cevap C olur. Altıncı soruya bakalım. Bir banka müşterilerine müşteri numarası olarak şekilde yedi haneli bir numaralama sistemi kurmuştur. Bu sistemde sol taraftaki üç haneye üç basamaklı bir doğal sayı girilecektir. Sağ taraftaki dört haneye de sırasıyla sol taraftaki sayının iki, üç, beş ve dokuz ile bölümünden elde edilen kalanlar yazılacaktır. Buna göre şekildeki e, diyor ki işte bu şekilde verilen müşteri numarası için A çarpı B kaçtır diye soruluyor. Bu ikiye bölümünden kalan, yani B'nin tek olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü B sayısı bir, üç, beş, yedi, dokuzdan birisi olursa ikiye bölümünden kalan bir olur. üçe bölümünden kalan iki ise rakamlarının toplamı, yani üç artı A artı B'nin üçün katının iki fazlası olduğunu söyleyebiliriz. beşe bölümünden kalan iki ise normalde beşe tam bölünseydi B sıfır ya da beş olacaktı. Kalan iki ise iki ekleriz. Biliyorsunuz ki ya ikidir ya yedidir. Hem tek hem de bunlardan birisi olacak şekilde mecburen kesinlikle yediyi almamız gerekiyor. B yedi. O zaman B'nin yerine yediyi yerleştirdik. Ve son olarak buna bakalım. dokuza bölümünden de kalan beş olacak. Yani rakamlarını topladığımızda üç A artı yedi eşit olmalı dokuzun katının beş fazlası. Şimdi şunları ayrı ayrı inceleyelim arkadaşlar. Bunu da yan tarafta inceleyelim. Peki burası on yaptı. ikiyi de karşıya alırsak sekiz. A artı sekiz eşittir üçün katı olacaksa burası bir, dört, yedi olmalı. Buraya baktığımızda beşi de karşıya alırsak on, beş çıktı. beş artı A eşittir dokuzun katı olacak şekilde sadece dört verebiliyoruz. Yani bunlar elendi. Anda dört olması gerekiyor. A'yı bulduk. B'yi de yedi bulmuştuk. İkisini çarparsak da yirmi sekiz elde ederiz. yedinci soruya bakalım. Bir fabrikada çalışan beş mühendisin kullandığı mavi, yeşil, sarı, siyah ve kırmızı renkli beş önlük askıları birinci durumdaki gibi asılmaktadır. Bu önlüklerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Mühendislerden her biri işe başlamadan askılardan bir önlük alıyor ve günün sonunda askıya asıyormuş. beşinci askı dışındaki n'inci askıdan alınan önlük gün sonunda n artı birinci bir numara ileri asılıyor. beşinci askıdaki de birinci askıya asılıyormuş. Evet, kayıyor yani her biri. Örnek vermiş, yukarıdaki durumdan ikinci durumda böyle oluyor. Nasıldı? Kırmızı sondaydı, kırmızı başa geçti. Mavi birdeydi, mavi ikiye geçti. Evet, her biri bir öne kaydı yani. Diyor ki buna göre birinci durumdayken işe başlayan mühendisler yüz yetmiş sekizinci İş gününün sonunda diyor bak. Bence bu sonunda olması önemli. Çünkü birinci iş gününün sonunda böyle görünmüyoruz. Birinci iş gününün sonunda böyle görünüyoruz. Bize yeşil renkli önlüğü oluyor. Bak birinci iş gününün sonunda yeşil burada. İkinci iş gününün sonunda burada. Üçte burada. Dörtte burada. Beşte burada. Yani altıda yine burada. Böyle gidiyor. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani periyodumuz beş. beşte bir tekrar ediyor. yüz yetmiş sekizi beşe bölersek kalanın sekizden dolayı beşi üç geçtiği için kalanın üç olacağını anlayabiliyoruz buradan. Kalan üç ise üçüncü benim üç yazdığım yani beşinci askıda olacağını anlarız yüz yetmiş sekizinci iş gününün sonunda. O yüzden cevap E olur. sekizinci sorudayız. M S U iki bin yirmi beş sorusu. üç basamaklı A sıfır B doğal sayısı beş ile tam bölünebilmekte. O zaman birler basamağı ya sıfır ya da beş. Bu bölümden elde edilen bölüm yirmi üç ile bölündüğünde A sıfır B'yi ya da burası sıfır veya beş ya, ya böyle ya da böyle. Şimdi bunu beşe böldüğümüzde burada bir sayı geliyor. Bunu birazcık daha yana kaydırayım. Şimdi bu sayıyı yirmi üçe böldüğümüzde bölüm B geliyormuş ve kalan da A oluyormuş. Bunu söylemek istiyor. Aynısı burası için geçerli. Bunu beşe böldüğümüzde burada bir bölüm oluştu. Bunu yirmi üçe böldüğümüzde bölüm B, kalan A. Bunlardan birisi doğru zaten. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor. Bak şimdi mantıklı düşünelim. Bunu daha iyi anlamak için A'ya hemen bir sayı koysanız çok rahat anlarsınız. Mesela bir koysanız yüzü beşe böldüğünde ne olur? yirmi kez var. yirmi yirmi üçe yani bölersen B sayısı sıfır olur. Şimdi sen burada B'yi sıfır seçtin. Okey, bak burada da sorun yok. Kalan yirmi üç oluyor. Fakat A bir rakam olmalı. Bak A'ya da burada bir verdik. Gördün mü? Aynı sayı burada var. Dolayısıyla A'ya bir seçmeyelim. Çok mantıksız oldu. Biraz büyük bir şey verelim. Şimdi burası sıfır olunca burası sıfır kez var oluyor. sıfır kez var olunca burası neyse burası da o olmuş oluyor. Yani pek mümkün olmuyor arkadaşlar. Sen buna mesela üç vermeye çalıştığında burası büyük bir şey olacak. sıfır olmayacağını anlamışsınızdır. Sıkıntı yaratıyor. Gelin sağdakini inceleyelim. Burası beş ise yani B beş ise burası da beş olacak. beş kere varsa yirmi üç çarpı beş ne yapar? yüz on beş yapar. Kalan sıfır ise direkt yüz on beş. Eğer mesela kalan iki ise bu yüz on yedi oluverecek hemen. O zaman, o zaman burası boş kalsın. Bir de A ekliyoruz fazladan. Peki yüz on beşin üzerinde bir şey olacağını anladık ya. yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi bunlardan biri olduğunu anladık. Burayı bulmak için bununla bunu çarpmaz mıyız mantıken? Hemen şunu şunu bir kenarda çarpsak, yüz on beş ile beşi bir çarpsak ne görüyoruz? Elde var iki, yedi, beş yüz yetmiş beş falan çıkıyor. Bak burası sıfır. sıfıra gelecekse burası biraz artmalı. Hatta burası beşe geldi ya. Bir sonraki altı yüz beş olur muyu deneyelim. O zaman hemen buna altı veriyorum. Buna altı verirse, e, altı verirsek yüz on beşin altı fazlası. O zaman yüz yirmi bir oldu. Sanırım yakaladık. Hemen şimdi deniyoruz. yüz yirmi bir çarpı beş. beş. Onun sıfırı elde var bir. altı yüz beş. Bak bak ne güzel denk geldi. Gördünüz mü? A altıymış. B beşmiş. O zaman bunların toplamı da on bir yapar. Yani olay burada sıfır verdiğinizde çok mantıksız bir yere gittiğini görmeniz. beş verince beş verince burası yüz on beşli, yüz yirmili bir sayı olduğunu yakalıyorsunuz. Zaten yüz on beşi beşe çarpınca beş yüz yetmiş beşlere geliyoruz ya. Şurasının onlar basamağının sıfır olması için altı yüz beşi denedik. Oldu. Zaten bu soru bu şekilde çok rahat çözülebiliyor. Gördüğünüz gibi. Ve buradan da test dördü bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki testimiz olan test beşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.